w w w nokta seslidunya nokta com. Sesli sohbet, bu da yeni bir ses. Aga takılırsam bura sesli dünya. Ortamı nazik, müzik son ses. Kendine vakit ayır, bura sesli dünya. Şaşırmadan aç gözleri dünya. İçinde kaldığın gerçek bir rüya. Fıstık kızlar, izdivaç odası. Takılan diyor lan süper la burası. Her telden yeni her yerden. Beni görünce diyor şşt şşt nereden? Kameranı aç ya da kapanır perden. Sesli dünya havan yükselir yerden. Canlı müzik yap ya da şiir oku bize. Toplanın birlik olun gelin evimize. Yeni tüm kadro güvenlik sağlam. Ekmek yok sana reklamcı yaylan. Sesli dünya bura sesi kes. Rakip yok agala bu heves. İzdivaç kızları hep enfes. O yüzden sesli dünyalı herkes.
Sesli Dünya nokta com sohbetin adresine hoş geldiniz.
Kampanya üstüne kampanya, bunun üstüne sen de aç şampanya. Odanı kirala al görevi, tap kepi arkanda sallandır altın pelerin. Emek verirsen hakkın görevin, halkın kahramanı banla küfredeni. Haddini aşana mutesini verelim. Burada adalet, sesli dünya bebeğim. Burada herkes kafasına göre, gelip de çıkamıyor ortamı gören. Der ki on numara kovboyu bilen, niga bizi karalayan olsun veren. Sesli dünya bura sesi kes. Rakip yok agala bu heves. İzdivaç kızları hep enfes. O yüzden sesli dünyalı herkes. w w w nokta sesli dünya nokta com.
Ne? Sesli Dünya mı? Fazla söze gerek var mı? Bence yok. <laughs>
<laughs> Hadi be.